Bay Yanlış final bölümünde neler olacak? Herkesi şaşkına çeviren ve apar topar final sahneleri çekmek zorunda kalan Bay Yanlış ekibi yarın akşam son kez hayranlarının karşısında olacak. Herkesi çok üzen bu erken final bölümünde acaba neler yaşanacak? İlk kez entrika ve kötülük olmayan bir bölüm izleyeceğiz. Yaşadıklarından dolayı Özgür iyice bunalmıştır ve kafasını boşaltmak için soluğu ormanda alır. Ama ormandaki yalnızlığı çok uzun sürmez. Ezgi, Ozan ve Deniz yanına gelir. Hep birlikte eğlenceli bir gün geçirirler. Özgür yaşadığı her olumsuzlukta gücünü Ezgi'den almaktadır. Onunla paylaştığı her anda onsuz olamayacağını daha da iyi anlar ve Ezgi'ye evlenme teklif eder. Ezgi nihayet hayalini yaşamaktadır, gerçek aşkı bulmuştur. Özgür'le sonsuza kadar mutlu olmak için teklifine evet der. Can Yaman ve Özge Gürel'i ikinci kez bir araya getiren proje Bay Yanlış, özellikle yurt dışında çok sevildi ve dizinin bu ani vedası oldukça büyük tepki aldı. Sizler de bu durum hakkında neler düşünüyorsunuz bize yazın. Tüm gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri aktif etmeyi unutmayın.